Evet, hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bakkal kartlarıyla videomuzu yapacağım. Hemen ters çevirip karalım. Her karttan bir tane var ama bende biraz az kart var. Sadece yirmi bir kart. Yani Tesla ve tek atak kartı var. Evet, kartları seçelim üstten. İskeletler, İksir golemi, tek atak kartı da iksir golemiydi, güzel. Goblinler, yarasalar, üç silahşörler, roket, mızraklı goblin, şövalye ve alev topu. Hiç güzel bir deste olmuşa benzemiyor. Hadi oyuna geçelim. Birazcık kötü olmuş gibi ben, bence yani. Ama başlayalım. Alev topu ilk sıraydı, daha demin fark edenler fark etmiştir. Dördüncü deste diyelim. Klan savaşı yapalım azıcık da. <clears throat> Emojimizi atalım. Bol şans deyip. Mızraklı goblinler isteler. Çok iyi. Amaç iksir golemini önden atıp silahşörleri arkasına yapıştırmak. Adam saçma bir şey attı. Ha, yapalım o taktiği. Alev topu tek attı. Kaç seviye onun? Ha, neyse, Prens Anti'yiz, onu düşünelim. İşte bayağı hafif. Antisinin emojisi atalım. Şurada anti alalım. Ben her an alev topu basabilir diyecektim. Tamam. Kule gitmedi ama <laughs> gideceğe benziyor. İyi oyundu diyelim. Ama hayırdır sen bize emoji atıyorsun? Kalbimizi de atalım yine de. Bayağı kötü bir deste aslında. Yani yapacak bir şey yok.
Dur bir de şurada yapalım. Hemen şövalyeyi evirime yerleştirelim. Başlayalım. Kartların seviyeleri de düşük. Çünkü ben bu kartlarla oynamam abi. üç silahşörler bile on bir seviye. Saçma bir şekilde. Kule bombacı seçmişim yanlışlıkla. İskeletler artı mızraklar. Normalde hiç hasar yemememiz gerekiyordu. Çok saçmaymış. Goblinler. Yarasalar. Böyle mi? Ha, güzel bir atak kuralım. Mızraklı goblinlerle goblinlerle destekleyelim falan filan. Bayağı çok vuracağız. Ah, vuracaktı, vurmadı. Yarasaları severim. Çünkü iksir golemin arkasına çok yakışıyorlar. Tek destemde hiç sevmediğim kart herhalde üç silahşörler. Nefret ediyorum ya öyle bir kart olmasından. Sevmiyorum ya. Destemde olmasını istemiyorum. Çok güzel şövalyeyi yediler. Hani iksiri golemi. Goblinlerle hızlandıralım şövalye. İskeletler bayağı hafif deste oldu. İksiri golemini çevirebileceğiz derken yarasalar, goblinler hızlı hızlı basıyoruz. O kadar iyi ki bu desteğe. üç silahşörleri de basalım artık. Ben üç taşa giderken adam ikinci taşa gitmeye çalışıyor. Durdurduk adamı.
Uf, çok kötü geliyor adam. Ha, mızraklı goblinler boşuna attık. İyi oyundu diyelim. İksir golemi bizi bitiriyor ya. İksir golemiyle üç silahşörler. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.